D E S blok şifresi anahtarı çok kısa olduğu için doksanlarda kırılmıştır ve bu nedenle e, NIST yani Amerikan e, İstatistik ve Standart e, Enstitüsü tarafından bir yarışma düzenlenmiştir. Bu yarışmanın kazananı iki bin bir yılında Rijndael algoritması. E, yarışmayı kazandıktan sonra ismi A E S yani Advanced Encryption Standard'ın kısaltılması hali olmuştur. Yarışmanın diğer finalistleri Serpent, Twofish, R C altı ve Mars algoritmaları. Bunlar da bazen özellikle OpenSSL gibi açık kaynaklı yazılımlarda yer almaktadır ve bilindiği kadarıyla hala güvenli algoritmalardır ve kullanılabilir. A E S'in tasarımcısı iki Belçikalı akademisyen John Daemen ve Vincent Rijmen ee, ve günümüze kadar da hala e, güvenliğini korumaktadır bu şifre. Henüz bu şifreye etkili bir saldırı yapılamamıştır. Bu sefer blok uzunluğu yüz yirmi sekiz bit ve anahtar uzunluğu üç farklı anahtarı destekliyor. Algoritma yüz yirmi sekiz, yüz doksan iki ve iki yüz elli altı bitten birini seçiyorsunuz ve seçtiğiniz anahtar uzunluğuna göre de döngü sayısı değişmekte. Daha uzun anahtar için döngü sayısı artmaktadır. Daha önce dediğim gibi kişisel kullanım için yüz yirmi sekiz bit, e, gayet yeterlidir ama askeri uygulamalar gibi uzun süre, e, güvenli kalması istenen bilgiler için anahtar uzunluğu iki yüz elli altı bit seçilmelidir. Pratikte neredeyse kimse yüz doksan iki bitlik A E S kullanmamaktadır. Peki bu uzunlukları güvenli diyoruz ama elli altı bitlik D E S anahtarına güvensiz dedik. Bunun nedeni nedir? Eğer iki yüz elli altı tane şifreleme işlemi yapacaksak aslında şu kadar sayıda şifreleme işlemi yapmamız gerekiyor. Ama anahtar uzunluğunu present'teki seksen bite arttırırsak bu sefer işlem sayısı bu, yüz yirmi sekizde bu, yüz doksan ikide bu ve iki yüz elli altı bitte bu. Gördüğünüz üzere sayı eksponansiyel artmakta. Yani, e, bu geometrik artış da işleri çok zorlaştırmaktadır. Yani sizin anahtar, e, uzunluğunu iki katına çıkartmanız, mesela yüz yirmi sekiz bitlik A E S yerine iki yüz elli altı bit A E S kullanmanız, saldırganın işini iki üzeri yüz yirmi sekiz kat zorlaştırmaktadır. Yani şunu öyle bir teknolojiye ulaşıp bir saniyede yapabilir hale gelse bile, yani A E S yüz yirmi sekizi bir saniyede kırabilecek bir işlem gücüne sahip bile olsa birisi, iki yüz elli altı bitlik A E S'yi kırmak için bu sefer iki üzeri yüz yirmi sekiz saniyeye ihtiyacı var ki yılda yaklaşık iki üzeri yirmi yedi saniye olduğunu düşünürseniz, yani şu kadar saniye, yani çok büyük bir olasılıkla evrenin sonu bundan çok daha erken gelecektir. Dolayısıyla yapılması mümkün olmamaktadır. Dolayısıyla Ee, bu saldırıyı nasıl yapacağız? Mesela iki üzeri elli altı tane D E S'i kırmak için şifreleme işlemi nasıl yapabiliriz? En kolay ulaşabileceğimiz şeyler C P U'lar, yani işlemciler. Herkesin elinde artık bilgisayar ve laptop var. Artık birçok çekirdekle geliyor bunlar. Dolayısıyla işlem yapabiliyoruz ve bir sürü D E S işlemi yapabiliriz. Genelde bir işlemci saniyede iki üzeri yirmi ve iki üzeri yirmi dört arası D E S şifreleme işlemini yapabilir. Ee, ama günümüz ekran kartları paralel işlemleri çok kolaylıkla yapabilmektedir ve buradaki işlem tek tek anahtar deneme ol-, olduğu için rahatlıkla paralelleştirebilmektedir. Dolayısıyla ekran kartları bu tarz saldırılar için daha büyük kolaylık sağlamaktadır. Mesela bir ekran kartıyla saniyede iki üzeri otuz iki D E S şifreleme işlemi yapmak son derece kolaydır. Ayrıca F P G A'ler ve A S I Cs kullanılabilir. Bu özel donanımlar, e, sadece belli bir algoritmayı çalıştırabilir. Fiyat performans açısından haliyle, e, F P G A gibi donanımlardan daha iyi hale gelmektedir. E, ama bu cihazlarla bile iki üzeri yüz yirmi sekiz günümüz teknolojisiyle mümkün gözükmemektedir. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Bir laptop işlemcisi, e, dört çekirdekli ve iki gigahertz'te çalışırsa Present seksene kaba kuvvet saldırısı yaptığında saniyede on beş milyon şifreleme işlemi yapabildiğini görmekteyiz. Dolayısıyla bu laptopu şu kadar yıl açık bırakırsak seksen bitlik anahtarı bir ara bulacaktır. Ama bir masaüstü bilgisayar daha yüksek hertz'te çalıştığı için neredeyse iki kat hızlı daha fazla şifreleme işlemi yapabilmektedir. Dolayısıyla süre yarıya inmektedir. Ama tabi bu iki bin on yılından alınmış bir laptop olmasına rağmen üzerindeki ekran kartında doksan altı tane çekirdek bulunmakta. Dolayısıyla işlemcisinden daha fazla şifreleme işlemi yapabilmektedir. Süre o yüzden kısalmaktadır ama yine dört beş sene öncesinin bir, hatta yedi sene öncesinin bir ekran kartında artık çok daha fazla çekirdek olduğu için işlem sayısı çok fazla artmakta. Yani saniyede dört yüz elli milyon tane şifreleme işlemi yapabilmekteyiz. Dolayısıyla süre bu kadar yıla düşmektedir. Ki günümüz ekran kartlarını düşünürsek artık yeni ekran kartları üç binden daha fazla çekirdek içermekte ve hız olarak da iki gigahertz'e yakın hızlarda çalışmakta. Dolayısıyla bu süreyi tek bir ekran kartında yirmi milyon yıla kadar düşürmek çok kolay. Tabi diyebilirsiniz ki bir ekran kartı bile yirmi milyon yılda ancak kırabilecekse Present sekseni, seksen bitlik anahtarı kullanabilirim diye düşünebilirsiniz ama e, internetteki bilgisayar oyunu oynayan insanlar bir araya gelip, milyonlarcası bir araya gelip, e, eğer oyun oynamak yerine tek tek anahtar denemeyi tercih ederlerse seksen bitlik anahtarı birkaç günde ele geçirebilir hale gelmektedirler. Dolayısıyla önemli işlerde seksen bit gibi kısa bir anahtar kullanılmamalıdır.
Günümüzde standartlaştırılmış bazı blok şifreler var. Amerikan standardı şu an sadece A E S algoritması ve D E S'in üç kez üst üste kullanılmasından elde edilen Triple D E S dediğimiz algoritma. Skipjack algoritması seksen bit anahtar kullandığı için artık kullanılmamaktadır. I S O standartları ise daha kalabalık. Ama bunlardan Hind kırılmış durumda. Diğerleri henüz kırılmamış durumda. Ve bunlar e, patentli olmadığı için e, ücretsiz de kullanılabilir. Blok şifreleri kullanırken bazı problemler ortaya çıkmakta. Birincisi anahtar yönetimi. Anahtarlar haberleşecekler arasında önceden güvenli şekilde ulaştırılmış, ulaştırılması gerekmektedir. Dolayısıyla N kişiyle haberleşmek için N anahtarın üretilip bu N kişiye ulaştırılması gerekmektedir. Bu N sayısı çok fazlaysa haliyle pratik olmayacaktır. Çözüm açık anahtar şifreleme algoritmalarını kullanmak blok şifre yerine, ama bu sefer performans çok yavaşlayacaktır. Dediğim gibi bunu altıncı bölümde konuşacağız. Diğer bir çözümse açık anahtar kriptografisinin anahtar değişimi algoritmalarını kullanmak ki pratikte de genelde bu yapılır. Diffie-Hellman anahtar değişimi algoritmasıyla A E S anahtarı değiştirilir ve daha önceden haberleşmediğiniz bir insanla bu şekilde güvenli bir şekilde anahtarı değiştirip blok şifre işlemlerine başlayabilirsiniz. İkinci bir problemse anahtarı nerede depolayacağımız. Anahtarı hard diskte ya da RAM'de direkt depolamak problem olabilir. Çünkü bir virüs ya da trojan sisteme girerse buradan anahtara ulaşabilmektedir. Dolayısıyla bu e, genel bir problem. Bazen U S B dongle'larla çözülmekte. Bazen de parolayla bu anahtar şifrelenmekte ve her kullanım sırasında parola sorulması tercih edilmektedir ki Bitcoin ve benzeri e, kripto paralarda her işlem sırasında parola sorularak e, işlemin yapılmasının sebebi budur. Diğer bir problem mesaj uzunluğu. E, blok şifrelerde, akan şifrelerde düz metin ve şifreli metin uzunluğu aynıdır. Eğer siz hard diskinizdeki bir gigabaytlık dosyayı şifrelerseniz yine bir gigabayt olacaktır. Buradaki sıkıntı iletişimin ana konusunu bilen ve iletişimi dinleyen birisi şifre ve metin uzunluklarına bakarak düz metnin ne olduğunu tahmin edebilir. Dolayısıyla böyle durumlarda e, anlamsız bilgiler mesajın sonuna eklenerek uzunluğun rastgele bir şekilde uzatılması tercih edilmelidir. Diğer bir problem anahtar üretimi. E, şu ana kadar bahsettiğimiz her algoritmada K bitlik gizli bir anahtar kullanılmakta ve bunun rastgele üretilmesi gerekmektedir. Ama pratikte herkes bu şifreleri farkında olmadan bilgisayarında kullansa bile kimse anahtarı kendi üretmemektedir. Ee, dolayısıyla bunun yapımı için ya kriptografik açıdan güvenli rastgele sayı üreteçleri kullanılmalıdır ki arka planda tarayıcılarımız vesaire bizim için bunu yapmakta. Ya da parola tabanlı anahtar üretim algoritmaları tercih edilmelidir ki özet fonksiyonlardan bahsederken bundan bahsedeceğiz.
Ve e, benzeri konulardan yine özet fonksiyonlarda daha fazla bilgi vereceğiz.